Selamünaleyküm hocam. Allah'ın var olduğunu aklımızla ispatlayabilir miyiz, öğrenebilir miyiz?
Öncelikle Fikri kardeşimize sorusundan dolayı teşekkür ediyoruz. Allahu Zülcelal'in kuluna verdiği en büyük nimetlerden bir tanesi de akıldır. Allahu Zülcelal bazı noktalarda aklımızı çalıştırmayı, aklımızı kullanmayı emretmekle beraber bazı alanlarda ise tamamen yasaklamıştır. Bakın Peygamber Efendimiz sallallahu aleyhi ve sellem ashabtan bazılarını uğramışlardı. Onların üzerine öyle bir ağırlık vardı ki Peygamber Efendimiz bunu hissederek size ne oldu? Bu haliniz nedir diye hitap etti. Bunun üzerine ashab şöyle buyurdu. Ya Resulallah sallallahu aleyhi ve sellem, biz Allah hakkında düşünüyorduk. Bunun üzerine Peygamber Efendimiz sakın ha her şey hakkında düşünün ama Allahu Zülcelal'in zatı hakkında düşünmeyin. Allahu Zülcelal'in zatı hakkında aklımızı kullanmayı Allahu Zülcelal ne yapmıştır bize? Men etmiştir. Kişi akıl ile Allahu Zülcelal'i bilebilir mi? Evet, bilebilir. Buna akli delil de şu şekildedir. Nasıl ki bir resme baktığı zaman kişi göz onu resmi ne yapar? Fotoğraflar. Akıl o fotoğrafı ne yapar? Yorumlar. Kalp ise o ressam için muhabbet besler. Aynı paralellikte kişi resim mesafesinde olan bu aleme baktığı zaman bu alemin bir yaratıcısı olduğu noktasında akıl hükmeder. Yani akıl bu alemin bir var edicisi olduğunu bilir. İşte bu noktada da Allahu Zülcelal bizim aklımızı kullanmamızı istiyor. Yani yaratılmışlara bakılıp da bu yaratılmışların bir var edicisi olduğunu ne yapmamız lazımdır? Aklen idrak etmemiz lazım. Nitekim ayet-i kerimelere baktığımız zaman birçok ayet-i kerime efela te'akilun, aklınızı kullanmayacak mısınız? Efela tetefekkerun, hala düşünmeyecek misiniz? Şeklinde bitmektedir. Bu ayetlerden maksat ise nedir? İnsan olarak, bir mümin olarak aklımızı kullanıp da diğer bir ifadeyle bu aleme bakıp da bu alemin bir yaratıcısı olduğunu aklen bilmemizi istiyor ki zaten akıl da bu potansiyel ile yaratılmıştır. Nitekim Allah-u Zülcelal ayet-i kerimesinde şöyle buyuruyor. Onlara söyle, yeryüzünde ve gökyüzünde neler var bir baksınlar buyuruyor Allah-u Zülcelal. İşte bu ayet-i kerimede vurgulanan ise baksınlar. Nasıl bir bakma? İbret nazarıyla bir bakma. Nasıl bir bakma? Araştırma noktasında bir bakma. İşte ibret nazarıyla veya araştırarak bu aleme baktığımız zaman bu alemin bir yaratıcısı olduğuna akıl ne yapar? Hükmeder. Diğer taraftan da bakıldığı zaman alem kelimesi Allah-u Zülcelal'in yarattığı ve kendisine delalet eden her şeydir. Yani bu alemi Allah-u Zülcelal yaratmıştır ve bu alem ise Allah-u Zülcelal'e nedir? Delildir. İşte bize düşen ise aklımızı kullanıp da o delilden o delilin sahibine gitmektir. Aklımızı Allah-u Zülcelal kullanmamızı istemektedir. Kişi aklen Allah-u Zülcelal'i bilir. Nasıl bilir? Yaratılmışlara bakarak bunların bir yaratıcısı olduğunu bilir. Allah-u Zülcelal akıl ile bilinmez. Nasıl bilinmez? Bu yaratıcının nasıllığını, keyfiyetini, zatını akıl ile bilemeyiz.